Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız? Bir tane biraz böyle gel. Herkes burada galiba, değil mi?
Görünmüyorsun mu?
Olsun, ben şimdi şuradayım, sen görün. Değerli takipçiler, bana sürekli olarak Nisbar'ın neden ayrıldığını soruyorsunuz. Devamlı Nisbar'ın neden ayrıldığını soruyorsunuz. Bu konuda konuşacağız. Bu konuda konuşacağız. NisBar'ın neden bittiğini soruyorsunuz. Devamlı olarak bu konuyu konuşuyoruz. Geçtiğimiz günlerde ben bu konuda bir yayın yaptım ve açıklama tam anlamıyla yapmadım. Çünkü bu konuyu aslında Nisa'nın ve Barış'ın anlatması lazım. Nisbar'ın neden bittiğini tarafların anlatması lazım. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey yazıp hemen dönüyorum oraya. Hemen dönüyorum. Hemen dönüyorum. Bu arada sen bana okur musun Hidayet?
Peki. Sorularınızı bekliyorum arkadaşlar.
Okur musun oradan?
Demiş ki abi gitti artık barışmazlar ama içimden bir his barışacaklar diyor demiş. Biri de barışmazlar abi demiş. Hayat tatlıdır, barışmazlar abi bence abi demiş sana.
Sence de öyle mi?
Bence de öyle, barışmazlar. Çünkü Nisa artık taşındı. Şey yaptı falan. Artık yani hani barışmak istese bile barışmaz. O kadar şey yaşadılar.
Ama bir yere taşımadı ki yani, yine İstanbul'da, öyle değil mi?
İtem dedim. Eşyalarını falan topladığı için.
Ne olacak canım? Taşınınca bir şey olmuyor ki. Ev değiştirdi.
Olsun. Olsun olsun artık yani oldu tabii olacağı. Barışmazlar ama ben neden küstüklerini de bilmiyorum. Ama çat diye küstülerse eğer böyle put diye zaten öyle oldu. Bunun illaki ağır bir sebebi vardır ki küstüler. O yani o kadar da hani eşyalarını vesaire toplamış gitmiş. Başka eve gitmiş vesaire.
Ama hayır canım, zaten Nisa ayrı oturuyordu. Kendi evi vardı.
Yani işte.
Barış'la da Barış'ın evinde de beraber oluyorlardı.
Ya işte zaten kendi ülkeme gideceğim falan da dediğin için gider gider.
Gitmedi kendi ülkesine.
Eğer yani çok böyle çok şey yaşadı.
Giden adam şimdi giderdi. Şimdi niye ev değiştirsin? Bir daha evin kaporasını veriyor, kirasını veriyor, ev tutuyor.
Ama dur şöyle bir şey var. Ama dur şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var şimdi. Hani onlar ayrıldıysa eğer ki bunun büyük bir sebebi vardır ki ayrıldılar. Bu sebebi de kafasını takıp böyle ona kinlenip şey barışmak istememiş olabilir. Her şeyde var bu. Yani barışacaklarını düşünmüyorum ben.
Neden ayrıldıklarını biraz sonra söyleyeceğim. Sen bana soru okur musun?
Sonra okuyayım, biri NisBar öldü demiş.
<laughs> Allah'ım ya.
Okur musun? Ne demiş?
Neden ayrıldın demiş biri. Diğeri yeter onlara biraz saygı duyun. Onların eşi hayranları değil, onları seviyoruz ve saygı duyuyoruz. Doğru.
Biz de saygı duyuyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aynen.
Biz de saygı duyuyoruz ama benim mesleğim gazetecilik ve bana sürekli olarak soruyorsunuz. Bilal abi neden ayrıldı, neden ayrıldı? Araştır, bul, neden ayrıldı? Ben işimi yapıyorum. Benim işim gazetecilik. Ben işimi yapmak zorundayım. Anlatabiliyor muyum? Ben işimi iyi yaparsam mutlu olurum ve maddi, manevi olarak da karşılığını görürüm. Ben işimi en iyi şekilde yapmak zorundayım. Ve gerçekleri araştırıp bulmak zorundayım. Yapabildiğim kadarıyla. Hiç kimse yardım etmiyor bana. Hiç kimse yardım etmiyor bana. Fanlar zaten birbirlerine sürekli olarak bir biri bitiyor, öbürü başlıyor. Bir Barış'ın fanları linç ediyor beni, bir Nisa'nın fanları linç ediyor. Ben yanar dönermişim, yok çok fikir değiştiriyormuşum filan. Kardeşim, hiçbir türlü bilgi akışı olmayınca ancak bulduklarımla bana ulaşan bilgiler ve benim bulduklarım bilgilerle sizlere bir şeyler anlatıyorum, sizlere bilgi veriyorum. Çünkü yüzlerce binlerce soru soruyorsunuz. DM'lerim dolup taşıyor ve her gün benden bilgi akışı. Sen konuş Hidayet, ben şimdi şey yapacağım.
Bir tane demiş ki Bilal abi sence barıştılar mı? İhtimal var mı? Biri de demiş ki Barış çok net konuşuyor. Kafasında bitirmiş Nis Barış'ın umut yok yani falan demiş.
Evet, bu arada bir tweet attım da diğer arkadaşları da merak ediyorlar, soruyorlar çünkü onlar da gelsin diye canlı yayın açtığımı söylüyorum. Ok diyor Gülgül. Bilal abi paylaş, ne öğrendin? Konuşacağız arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben de bir şey diyebilir miyim?
Evet söyle, söyle.
Cidden ben de sevini biliyorum. Ben de sizin kadar merak ediyorum neden ayrıldıklarını.
Dışarıdasın, dışarıda konuşuyorsun.
Hı-hı. Ben de sizin kadar merak ediyorum.
Neyi yavrum?
Hani şimdi neden ayrıldıklarını sen biliyorsun ama ben hiç duymadım.
Konuşacağız. Barış bitirdi kafasında. Barış bitirdi çünkü mecbur kaldı bitirmeye. Ancak Barış isterse tekrar dönüş olabilir. Barış Murat Yağcı'yı ben bundan bir süre önce Barış sık bir şekilde canlı yayın yaptığı zaman Barış Murat Yağcı'nın bu konuyla ilgili, bir dakika Hidayet sallama da dikkatim dağılmasın lütfen.
Hı hı. Hı hı.
Barış Murat, öpebilir miyim?
Tamam.
Bir sık canlı yayın yaptığı zaman Nisa ile ilgili o kadar çok konuşuyordu ki Barış içini döküyordu belki ama ve bir zamanlar küçük bir kız çocuğu dediği, o küçük, daha yaşı küçük dediği Nisa'yı Barış adeta aslanların önüne atar gibi konuşuyordu ve ben buna tepki göstermiştim. Ya yeter Barış yapma filan filan diye ve Barış'a tepki göstermiştim. Barış Murat Yağcı'nın fanları da bana kızmışlardı.
Bir sürü şey yazdılar buradan. Benim umurumda olmaz. Ben yani işimi yaparken, kendimi doğru bulduğum yönde konuşurken umurumda olmaz. Tabii ki eleştirilerden pay çıkarmaya, ders çıkarmaya, eksik yönlerim varsa onları düzeltmeye çalışırım. Tabii ki olumsuz eleştirilerden de, olumlu eleştirilerden de kendime bir yön çizerim. Ancak böyle linçler, böyle abuk subuk ithamlar filan, bunlar tabii ki umurumda olmaz. Onu söylemek istiyorum. Ve araştırmaya devam ettim. Yoğun bir şekilde araştırmaya devam ettim. Ve beni çok şaşırtan bazı bilgilere ulaştım. Bunların gerçek olduğunu birkaç yerden de teyit ettim. Bunların gerçek olduğu ve şaşırdım. Söyleyeceğim ne olduğunu, merak etmeyin. Söyleyeceğim. Nisa'ya ulaştım. Nisa Bölükbaşı'na ulaştım ve Nisa dedim, bu yüzden ayrılmışsınız, doğru mu? Nisa reddetti. Nisa reddetti. Nisa'nın reddetmesi doğal ama Nisa da benim bildiğim bazı bilgilere şaşırdı. Çok şaşırdı. Benim edindiğim bazı bilgilere de çok şaşırdı ama o sebebi reddetti. İstersen barışmana yardımcı olabilirim. Bir gazeteci olarak üzerime düşeni yapabilirim Nisa dedim. Yani Nisa'ya da bunu yazdım. O konuda bir cevap vermedi. Sonra Barış'a ulaşmaya çalıştım. Barış bana kırgın olduğu için herhalde dönmedi. Barış'la hiçbir şey konuşamadık. Barış'a ulaşsaydım edindiğim ayrılma sebebini Barış mutlaka öğrenmiştir bugüne kadar. Ayrılma sebebini Barış'la konuşacaktım ve bundan dolayı Barış diyecektim. Sen büyüksün, onun için çocuk diyordun. Gel ona bir el uzat ve barışın tekrar. Bundan dolayı bitmesin diyecektim Barış'a. Senin de hatan var. Sen de demek ki biraz ihmal etmişsin, biraz boş bırakmışsın Nisa'yı diyecektim. Şimdi ben böyle konuşunca bir sürü de şey yazmışlar bazıları. Ya sen ne demek istiyorsun? Kızın namusuna mı şey yapıyorsun, dil uzatıyorsun? Yok kız ihanet mi etti Barış'a? Niye böyle yazıyorsun? Neler söylemek istiyorsun sen? Vay sen filan. Ne alakası var kardeşim? Ne alaka? Nereden uyduruyorsunuz? Aklınız fikriniz böyle şeylere çalışıyor. Yani bunu söyleyenlere diyorum. Aklınız fikriniz böyle kötülüklere çalışıyor. Hemen beni de itham ediyorsunuz, Nisa'yı da itham ediyorsunuz, Barış'ı da itham ediyorsunuz. Bilerek ya da bilmeyerek. Yapmayın. Yapmayın, doğru değil. Karşınızda abiniz konuşuyor. 45 yıllık bir gazeteci konuşuyor. Öyle bir insana benziyor muyum ben? Öyle bir ithamda bulunacak bir tipe benziyor muyum ben?
İnsanların namusuyla filan konuşur muyum burada? Öyle bir şey var mı? 1000 tane video çekmişim. YouTube'dan tebrik geldi. Birinci videoyu yüklediniz diye. Dönün bakın, bir tane öyle bir laf var mı? Benim işim magazincilik. Ancak magazincilere tukaka derler. Dönün bakın, öyle bir şey var mı? Hiç kimsenin namusuyla, bel altıyla falan ilgili tek bir kelimem, tek bir cümle kurmuş muyum? Ne alakası var? Saçma sapan. Şimdi böyle neyse, bu videoyu yükleyelim arkadaşlar. Devam edeceğiz. Geleceğim. Bu videoyu yükleyelim. Geliyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar.